Ben interneti bulacağım.
Ben bir kitap bulacağım. Oh.
Piyano! Hanginizin fikriydi lan bu? Karın seni aldatıyor.
Oh.
Hey genç insan, burada kaykay yapmak yasak.
Kapat çeneni dostum, sana soran mı?
Ben bir pasta olmak istiyorum. Yav yavrum. Güzel şapka moruk.
Eyvallah.
Ne safsın lan, yalan söylemiştim.
Sen de çok yüzsüzsün.
Tatlım, yeni ayakkabılarımı nasıl buldun?
Sen bir koltuksun tatlım.
Benim de hayallerim vardı. Yaptım. Evet, zaman makinesi.
Aa, kamera abi hangi kanal ya?
Çabuk suratıma vur. Ellerini kaldır, seni soyuyorum.
Asıl ben seni soyuyorum.
Ya nasıl yani ya? Lan zibidi zibidi yakala lan, atıyorum.
Yakaladım yakaladım yakaladım.
Mız savaşı. Uzaylı istilası. Peyniri atın.
Ben büyüdüğüm zaman aya uçmak istiyorum.
Büyümene gerek yok.